Gazal, iyi misin? Bir ağrın mı var? Hı? Ne oldu?
Korkuyorum.
Neden korkuyorsun? Eğer ameliyattansa?
Dayımı da ameliyata alacaklarmış. Ona bir şey olacak diye korkuyorum.
Dayına hiçbir şey olmayacak, merak etme.
Benim ondan başka kimsem yok. Onun da benden başka. Ameliyattan kurtulduk diyelim. Ya bizi bulurlarsa? Peşimizi bırakmazlar doktor abla bizim. Ne yapacağız?
Sen hele bir iyileş, siz sağlığınıza kavuşun. Sonrasına bakarız. Mutlaka bir yolu bulunur. Korkma, tamam. Sana bir sır vereyim mi? Ben de hala ninniyle uyuyorum. Babam ben küçükken bana bir ninni söylerdi. Ne zaman hayat beni korkutsa, aklımın sesi hiç susmasa, babamın sesini kaydettiği kaseti açıyorum. Dayın gelene kadar uyumayı deneyelim mi? Güzel. Kay bakalım yana. Evet. Şöyle alalım.
Senin sevdiğin ninni ne?
Benim sevdiğim ninni. Boş ver ya, benim sesim çok kötü.
Olsun söyle.
Uyusun da büyüsün ninni. Tıpış tıpış yürüsün ninni. Sesim çok kötü demiştim sana.
Cihan Bey, başhekimimiz Barış Güvener. Kendisi domino zinciri için, yani bu organ nakli zinciri için ve Gazal'ın akciğer bulabilmesi için yoğun çaba sarf ediyor.
Tüm doktorlarımız hep beraber çalışıyoruz.
Allah sizden razı olsun. Yani bunca işiniz gücünüz arasında sağ olun.
Olur mu öyle şey? Tüm hastalarımız bizim için çok değerli. Şimdi Cihan Bey, Gazal'ın durumunu domino nakil zincirindeki diğer ailelerle konuştuk. Etraflarında akciğer bağışlayabilecek kimse var mı diye sorduk. Ama buyurun. Ama biliyorsunuz, biliyorsunuz çok kolay bir şey istemiyoruz.
Kimse gelmedi değil mi?
Gazal'ı da kimse tanımıyor.
Tabii anlıyorum.
Gazal için donör olabilecek tek bir kişi yok. Tamı tamına on iki adayımız var.
Bu on iki aday içerisinden Gazal için doğru donörü bulacağımıza inanıyoruz.
Ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Ben yeğenim kurtulacak mı yani şimdi? Doktor bey, Allah sizden razı olsun hocam. Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ederim. Çok Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Barış. Gazal.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Koş. Abicim çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Adrenalin getirin bana.
Kan basıncı düşüyor hocam.
Derin ne oldu?
Solunum durdu.
Solunum mu durdu?
Hı hı.
Dopamin alıyor mu?
Dobutamin de alıyor evet.
Tamam, noradrenalin başlı.
Noradrenalin başım evet.
Ben hallederim Derin.
Kan basıncı yüz yirmiye çıktı hocam. Kalbi noradrenaline dayanır mı?
Hayır olmaz, dayanamaz, hayır.
Başka çaremiz yok, ver.
Aras hayır.
Derin ver dedim, başka çaremiz yok.
Aras hayır dedim.
Ver dedim. Tamam ben hallediyorum.
Aras, Aras.
Ben hallediyorum. Hadi kızım. Hadi Gazal. Hadi kızım dayan. Cihan Bey'im, ne yazık ki Gazal'ın kalbi iflas etmek üzere. Akciğerleri o kadar kötü durumda ki kalbi kan pompalayamıyor.
Yanına gidebilir miyim? Dokunma. Zarar vermem merak etmeyin.
Vermezsiniz eminim ama Gazal'ın bir ameliyata daha ihtiyacı var. Kalbini intraortik balon pompasına bağlayacağız.
Bir ameliyat daha mı?
Balon sayesinde durumunu stabil hale getirmeye çalışacağız. Ve böylece kalbinin iyileşmesine de yardımcı olacağını umut ediyoruz ama iyileşmeden nakil ameliyatı olamaz. Güçlü değil, kaldıramaz bunu. Çok üzgünüm Cihan Bey.
Özür dilerim Gazal. Koruyamadım seni. Daha erken gelseydik belki. Bu nasıl kader? Ben şimdi küçücük yeğenimi ablamın bana emanetini toprağa mı vereceğim şimdi ben? Ben seni niye koruyamadım Gazal?
Cihan Bey, Cihan Bey lütfen, lütfen. Hadi nefes alın benimle birlikte derin.
Ya, de- Derin hocam.
Aman Aras hadi.
Ama Derin hocam bir karar ver.
Ne oldu ya senin o romantik tarafına?
Bazen ne istiyorsun gerçekten anlayamıyorum Derin.
Ee, evet bence gerçekten anlamıyorsun. <clears throat>
Derin.
Hı.
Biz artık konuşalım mı aramızda ne varsa, derdimiz neyse.
Konuşmuyor muyuz zaten? Acilde konuşuyoruz, sonra beni Gazal'ın müdahalesinde istemiyorsun. Orada da konuştuk mesela.
Bak seni Gazal'ın müdahalesinde istemiyorum diye bir şey yok. Risk almanı istemedim, riski ben aldım. Anlatabiliyor muyum? Sorumluluğu aldım yani. Tabii senin baktığın bakış açısıyla sen de haklısın kendince.
Güzel çünkü benim daha söyleyeceklerim var. Yani beni dinliyor olman, söylediklerimi hatırlıyor olman, beni...
Bunu lütfen yapma. Gerçekten bak bunu yapmayalım.
Neyi, neyi yapmayalım?
Ben bir şey söylüyorum, sen üstüne bir şey söylüyorsun. Sonra ben bir şey söylüyorum, sonra sen onu yükseltiyorsun zekanla. Biraz daha çıtayı yükseltiyorsun. Ve bu böyle devam edip gidiyor. Birbirimizle şakalaşıyor gibiyiz ama alttan alta savaşıyoruz. Sürekli bir meydan okuma. Bak Derin, bizim ilişkimizin dinamiği böyle başlamış olabilir. Tanıştığımız ilk günden beri bu böyle sürüyor ama bu böyle devam edemez. Bunu değiştirmek zorundayız. Anlatabiliyor muyum? Buna böyle devam edemeyiz.
Hı hı. Ama sabah da sordum, cevap vermedin.
Ne?
Sedef'le nasıl gidiyor?
Yok ya. Gerçekten. İşte bu. Klasik bir Derin Nalbantoğlu tavrı. Acilde tehlikeden tehlikeye koşuyor ama gerçek hayata gelince pır kaçıyor.
Neyden kaçıyorum ya? Gerçekten Aras bir söylesene, ben neyden kaçıyorum tam olarak?
Derin. Bizim aramızda bir şeyler oluyor gibi oldu ama olamadı.
İşte anahtar cümle bu. Bir şeyler oluyor gibi oldu ama olmadı. Neden? Çünkü biz arkadaşlığımıza zarar gelsin istemedik. Evet aynen öyle. Ne olursa olsun arkadaşlığımıza zarar gelmesin.
Peki. Yani Sedef'le ben senin için problem değil yani öyle mi?
Hayır tabii ki değil. Ben sizi bir araya getirdim sonuçta.
Peki. Peki.
Sen bak gerçekten bir sorun yok. İyiyiz ya. Hiçbir sorun yok. Hadi git ve Gazal'ın kalbini onar. Hadi.
Tamam sorun yok. İyiyiz.
Aynen.
Adios.